Bak şu anda.
Gerçekler yaşanıyor. Biz arada geçiştirelim.
Tam kapat o.
Tamam.
Kapat o zaman.
Orada altta durdur var oğlum. Bir de durdura var.
Durdurur.
Onu bir yap ya.
Durdur.
Ya siz basın.
E, o tamam, o tamam.
Nas suresinde Kul enzu rabbin nas, melikin nas, ilahin nas diye Nas diyor Cenab-ı Allah. Nas ne demektir? Nas insanlar demektir. Demek ki inanan veya inanmayan insan toplumlarına nas denir.
Her türlü insan toplulukları.
Her türlü insan toplumlarına. Zariyat suresinin elli altıncı ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah gene buyuruyor ki ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabudun. Biz ins ve cini bana ibadet etsinler diye yarattık. Dikkat ederseniz burada da insin ve cinin yaratılmasındaki gaye ibadet edilmeleri içinmiş. Yani insan demiyor, ins diyor. İns ne demektir? İns eksik, nakıs olan demektir. Fakat İnsan suresine baktığımız zaman insan diyor. Vel asr innel insane lefî hüsrun. Bakın devamlı buralarda da insan diyor Cenab-ı Hak. İnsan dediği yerler nerelerdir? Bunları ayrı ayrı mütalaa ettiğimiz zaman görüyoruz ki Cenab-ı Allah Adem diye vasıflandırdığı varlık manevi yöndeki ademiyetini bulan kişi olduğu anlaşılıyor. Zahirde suret yönüyle gördüğünüz insanlar anlamında onlara Adem demiyor. Onun için Adem ilk peygamberdir. Kime peygamberlik yaptı o zaman? Ümmeti olmayan bir kişiye peygamberlik olmaz ki. Adem ilk insandır. Ee, ilk insansa kimden meydana geldi? Zahir ulemamızın bu sorulara cevap vermesi de mümkün olmamaktadır.
D'lere mi?
Bunları cevap veremez. Çünkü onların idraklarında bir beşeriyet kisvesi, bir unsuriyet kisvesi nedir? Mutlaka ve mutlaka bir anne ve babadan meydana gelmesidir. Başkası değildir.
Oğuz, Oğuz sen böyle yap. Siz de oturun. Oğuz gel böyle.
Ben başka bir yerde oturayım da
Sen şuraya. Oğuz. Buraya otur sen. O sandalyeyi oraya ver.
Bu rahatsız ediyor mu?
Yok, görmüyor.
Oturun.
Şu halde ilk insan olması ki Muhittin Arabi Hazretleri şöyle bir kıssadan bahsediyor. Diyor ki Mekke'de iken biiznillah bir cenazeyi kaldırıyor. Biiznillah kalk diyor. O kalkınca onun saç ve sakalının beyaz olduğunu görüyor. Diyor ki siz hangi millettensiniz? O cenaze kalktığı yerden diyor ki biz Adem'in ümmetiniz. Adem milletindeyiz. Muhittin Arabi Hazretleri yine diyor ki Adem Aleyhisselam'ın ümmetinde saçları beyaz ve sakalı beyaz olan yok. İbrahim Aleyhisselam'dan sonra saçlarının beyaz ve sakalının beyaz oluşu zuhur etmiştir. Deyince o cenaze diyor ki siz hangi Adem'den bahsediyorsunuz? O zaman anladım ki Ademlerden evvel nice Ademler geçmiş. Bunu Futuhat Mekkiyesi'ne yazmış. Öyle diyor. İşte bu da gösteriyor ki Adem dediğimiz zaman bu insanların ilk yaratılanı değil. Kur'an-ı Kerim Adem denilen o varlığa bir mürşid kamil mazharından evvela zikir ruhu üfürülüyor. Sonra efal-i ilahiye ruhu üfürülüyor. Sonra sıfat-ı ilahiye ruhu üfürülüyor. Sonra zat-ı ilahi ruhu üfürüldükten sonra kendi varlığını hakkın varlığında yok etmesinden mütevellit muti kable ente muti sırrına ermiş oluyor. Dolayısıyla da ondan sonra yaratılıyor. Ve o yaratıldıktan sonra da belirli mertebelerde tahsilini yaptığı zaman ademiyetini buluyor. Şu halde bu kişiye Adem diyor Cenab-ı Allah. Meratibini tamamlamış, ademiyetini bulmuş. Ademiyetini kim buldu? Odur Adem. Ademliğini bulmayan hayvandır ancak diyor Mısır Niyazi Hazretleri. İşte o hayvanlıktan, o gayriyetten, o cehaletten, o nisbiyetlerden, o şirklerden kurtulanlara Adem diyor Cenab-ı Allah. Onun için Adem'in yaratılması da iki bölümdedir. Bir, Adem'in yaratılması Topraktan gelen ve toprağa tekrar rücu edecek olan yönü vardır. Bir de Rabbinden gelip Rabbına gidecek yönü vardır. Şu halde insanoğlu iki bölümden müteşekkildir. Birisi et ve kemikten meydana gelmiş olan cismaniyesi, birisi de ruhaniyet yönü. Şimdi onun için insanoğlu, insanoğlu hem süfliyet olan cin tayfasına, nefsine düşkün haliyle ortaya çıktığını, hem de melekleşme haliyle mutmain nefs haline dönüşüp güzelliklerle donatıldığını görüyoruz. Kişinin bu terazi elindedir. Çünkü Cenab-ı Allah'ın kendisine vermiş olduğu akıl, fikir, idrak gibi nimetlerle bunu kendisinden değerlendiriyor. İstadında varsa güzel yolda gidiyor. İstadında yoksa boş ver. Bu kadar namaz kılıyorum. Namaza ne gerek var? Bu kadar sohbetler yaptım, bildim, ne faydası sağladı gibi hep kötü tarafından mütalaa etmek suretiyle her bir hissinde Cenab-ı Hak'tan uzaklaşmalar zuhur ediyor işte. Onun istidadı zaten oluyordu. Öyle oluyor. Onun istidadında hak ve hakikate vakfiyet olmuş olsaydı o her türlü mertebenin her türlü zevkine erecek, iki günü birbirine denk olan aldanmıştır kaidesiyle hep iyiye, güzele, ahlak ve edep güzelliğine sahip olmak suretiyle yüzünü melekleşme yönüne çevirmiş oluyor. O bakımdan işte Adem'in bir topraktan gelişi var. Malumunuz topraktan gelişi ifade edilmiş. Melaikelere Cenab-ı Allah emretmiş. Git Mekke'nin Numan Vadisi'nde güzel balçık çamur varmış orada. Git oradan toparla. Bir pançak bana çamur getirin. Ben Adem yaratacağım demiş meleklere Cenab-ı Hak. Cebrail gidiyor. O balçık diyor ki ne olur ben alma. Beni buradan ayırma. Yalvarıyor, yakarıyor. Şefkat ve merhametinden mütevellit almadan geliyor. İsrafil gidiyor, o da aynı şekilde. Mikail gidiyor, o da aynı şekilde. Dördüncüsü Ezrail'e emir veriyor. Diyor ki git.
Bir pançak çamur al da gel. Ezrail'e de aynı diller dökse de çamur ne yapıyor? Bir pançak alıyor, hiç onun feryadı figanına bakmadan doğru getiriyor geliyor Rabbına. Diyor ki ya Rab, işte Numan Vadisi'nde bir balçık, şey, bir pançak çamur aldım geldim. Cenab-ı Hak da o çamuru evvela Adem'i yaratıyor. Adem güzelce bir testi gibi şekillendiriyor. Ondan sonra artan bir miktarda çamur kalmış. Pir Hazretleri ona diyor ki simsime çamuru. Simsime çamurunu Muhittin Arabi Hazretleri de söylüyor.